Mavi bir gezegen. Yüzyıllardır dönüyor, değişiyor. Ama hala aynı güzelliği taşıyor. Dağlarıyla, okyanuslarıyla, ormanlarıyla. Dünya bizim evimizdir. Onu korumak bir görev değil, bir sorumluluktur. Çünkü başka bir dünya yok. Bu gezegen bize verilmiş en büyük armağandır. Doğayı korumak, geleceği korumaktır. Mavi bir gezegen. Yüzyıllardır dönüyor, değişiyor. Ama hala aynı güzelliği taşıyor. Dağlarıyla, okyanuslarıyla, ormanlarıyla. Dünya bizim evimizdir. Onu korumak bir görev değil, bir sorumluluktur. Çünkü başka bir dünya yok. Bu gezegen bize verilmiş en büyük armağandır. Doğayı korumak, geleceği korumaktır.
İnsan doğanın bir parçası olarak doğdu. Ama zamanla doğaya hükmettiğini sandı. Şehirler yükseldi, ormanlar azaldı, denizler kirlendi. Yine de umut hala var. Çünkü insan doğayı yok eden değil, onu koruyan da olabilir. Bir çiftçi toprağı işlerken, bir çocuk ağaç dikerken, bir bilim insanı yeni enerji kaynakları geliştirirken, biz doğadan koparsak kendimizden de koparız. Çünkü insan doğanın değil, doğa insanın efendisidir.